HDMI diyor, bölücü diyor. Bu ne kardeş? Bunu anlamadım tamam ama 50 liraymış, şöyle bir şey. Kaydırmaz herhalde. Şöyle bir halı. Oğuzhan şimdi resmini çekiyor, hatunu atacak. Hatun da onaylarsa tabii. Çeşit Bol kanalından.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sen konuş.
Bugün ben mi konuşayım? Utandırıyorsun beni.
<laughs>
Arkadaşlar son 1,5-2 haftadır düzgün video çekemiyorduk. İbrahim'in işleri vardı. Tatile falan gitti.
Yok şimdi gideceğim. Bu videodan sonra gideceğim inşallah.
<laughs> Yıllık izne çıkıyor kendisi. Öyle bir hafta kadar bir özleştik sanki. İnşallah bugün yine Kadıköy Bit Pazarı'na geldik. Güzel bir şeyler buluruz. Devam istersen devam edebilirsin.
Bugün 1000 lira paramızla geldik. 1000 lirayla ne alacağız ne yapacağız bilmiyorum.
Teşekkür ederim bu arada.
Yaklaşık.
Bende para yok. Hani senin parana benim param dediğin için.
Her defasında aynı yapıyorsun değil mi?
Evet, fark ettim.
Tamam.
Ama kanka bunlar geri dönüş oluyor.
Bu arada Oğuzhan'ımız evleniyor.
Evet.
Ne zamanda? 12 Ağustos Cumartesi günü gelmek isteyen takipçilerimiz buyursun gelsin.
Dur davetiye vereyim oğlum yine. Buyurun.
Ben kenara.
Alabilirsiniz.
<laughs>
Ay düştü. Bunu zaten resmini çekersin koyarsın kanka.
Tamam, onu resmi çekeyim. Gelmek isteyenler dediğim gibi gelebilir. Gelemeyenler, ya keşke ben de gelseydim diyenler, İBAN'ını koyarım orada düğün hediyesi diye para da atabilirsiniz Oğuzhan'ıma.
Nerede? <laughs> Aslında çok düşündüm hani söylesek mi söylemesek mi falan filan diye, hani yanlış anlayanlar falan olur.
Hadi bakayım. <laughs>
Şimdi söylemesek hani çok samimi olduğumuz izleyicilerimiz de var. Hani çok tanımadıklarımız da var. Tanımadıklarımız bile hani biz sizi çok iyi tanıyoruz hani falan gibisinden hani bayağı bir açıkçası seviliyoruz.
Buyurun gelin.
O yüzden işte tanıyan tanımayan düğünümüze davetlidir. Adresini detaylı bir şekilde zaten İbrahim etiketleyecek.
Tamam, davetiye resmi çekeceğim, kenara koyacağım.
Oradan bakalım.
Buyur. Şimdi bakalım Kadıköy'e geldik. Saatler kaç bu arada?
Saatimiz
Bugün hava çok sıcak, saat tam 2. Bakalım neler bulacağız.
sana bir şey söyleyeyim mi? 50 derece olacakmış biliyor musun?
Evet.
Hadi bakalım gidelim.
Yani büyür bu kanalımız.
Kanka önce halı bakalım ya. Evde halı eksik. Halı almam lazım. İşte bak.
Kameramanımız da var bugün.
Evet.
Hiç dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama.
Evet. Berat Bey bugün yardımcımız bizim.
<laughs> Çocuk işçi çalıştırıyoruz.
Sanki göğsüme doğru çekiyor biraz ama. Neyse bacım yine atlatacak. Alıştıracağız onu.
Atlatacak. <laughs> Düşeceğim mi?
<laughs>
Şöyle bu arada adresi de verelim. Adresi de verelim. Yeni takipçilerimiz için adres paylaşımı yapıyorum. Buraya gelmek isteyen, geçenki ne skandaldı be Tuzla. Geçen Tuzla'ya gittik ama o gün de çok hava sıcaktı.
Kanka ben işte sen bana hak verdin mi kardeşim? Ya sıcaklığını sen bana hak veriyorsun değil mi şimdi?
Hayır.
Nasıl hayır?
Buraya gelmek isteyen metrobüse biniyor. Metrobüsle Fikirtepe durağında iniyor. Kime sorsanız söyler. 5 dakika yürüme mesafesi var. Ha yok ben durağı kaçırdım. Yok durağı kaçırmaya gerek yok. Bir önceki durakta da inse ne
<laughs> Zaten uyuyakalsa bile kanka bir durak geri geri en fazla.
Uzunçayır'da da inebilirsiniz aslında. Uzunçayır'da da inerseniz bir 15 dakika yürüyorsunuz. Uzunçayır'da indiğiniz zaman bu yol güzergahından geliyorsunuz. Bu yol güzergahında da yine kıyafet falan tarzı bir sürü eşyalar satıyorlar.
Ya şöyle burası %95 kıyafet. Yani çok nadir oluyor öyle elektronik ıvır zıvır.
Aynen. Aynen öyle. Buradan yani Uzunçayır'da inip de burayı da görmenizi tavsiye ederim yani en azından
Tabii. Temiz kıyafetler falan var yani.
bakarsınız. Yani şöyle kıyafetleri görüyorsunuz. Yani orada ayakkabılar. Şurada yine kıyafetler. Bu arada sıfır da var.
Buradan mı aldınız Sıla?
Şurada yine takılar var.
Sen sever Boncuklu mu?
Yani burada da bayağı bir ürünler satılıyor. Hava esiyor ama sıcak esiyor ya. Evet. Uzunçayır'da indiğiniz zaman ileride iniyorsunuz. Bu köprü boyunca geliyorsunuz. Kolay gelsin abi. Kadıköy, yani Cuma günü Kadıköy'e geldiğiniz zaman, burası bu arada Cuma günü açılıyor. Cuma günü geldiğiniz zaman iki tane pazar oluyor burada. Birisi normal halkpazarı diyeyim. Birisi de bit pazarı. Eğer ki yani sol taraf normal pazar, sağ tarafta bit pazarı olarak geçiyor. İkinci elin yani aklınıza gelebilecek her şey çıkabiliyor karşınıza. Yani burada yine perdeler, tüller yine gösterelim. Şöyle çarşaflar, nevresimler. Aklınıza gelebilecek her şey var. Yani yine şurada tüller var. Yani şurası seç al 50 liraymış. Şu ablanın seçtiği yer seç al 20 liraymış. Burada değişik yine perdeler var, simli falan. Şöyle gösterelim. Bu arada hava o kadar sıcak ki GoPro'nun bataryası şişmez umarım. Bak bir yerde kemerler var mesela. Sorsana kemer fiyatlarını. Gerçi erkek kemeri yok, hep kadın kemeri herhalde.
Kemerler ne kadar abi?
Ha, şöyle kemerler var. Şöyle kemerler. Bir daha sor abi.
Dostum kemerler ne kadar?
10 liraymış kemerler.
10 lira kemer mi kanka?
Kredi kartı da geçerliymiş bak burada.
10 lira kemer iyi kanka. Oğlum tokası zaten 5.
Evet. Bu kapıdan geçtiğimizden itibaren bit pazarına girmiş oluyoruz. Burada da artık ikinci el eşya. Bak masaj aleti var şurada.
Ha, kanka az.
Scooter ne kadar istiyor scooter'a?
Kanka buraya fiyat mı soruyorsun Allah aşkına?
Aa bak bizim bardakların devamı burada var. Scooter'ı soracaktık ama vazgeçtik. Burada yine oyuncaklar var. Abiye bak maşallah. Fön makinesinin böyle gözüyle bakarak çözecek gibiydi ama olmadı. Bak kedi yuvası var şurada. Şurada kitaplar var. Ha bu arada Oğuzhan bir tane takipçimiz konsollara ve oyunlara bakmamızı istedi. Geçen yazdı. Onlara da bakalım.
Şu ne kadar abi fiyatı?
Unutmazsak. Sizin bahçeye gider.
Bizim bahçede. Bir dakika.
O tütün. Şu 30 liraymış. Şu ne?
Şöyle bir şey.
Kutuda. Bu ne kardeş?
Dışına baksana.
Bu ne?
Bu ne abi? Ne olduğunu biliyor musun?
Allah Allah.
Ucu yok herhalde.
Nasıl bir şeymiş bu? Eldiven çıkarsana kanka. He şöyle bir şey herhalde. Bu ne kadar abi?
Gel bakalım.
Çalışıyor mu abi bu? Ya nasıl bir şey olduğunu anlamadım tamam ama 50 liraymış şöyle bir şey. Şunlar kafası herhalde ama nasıl bir şey anlayamadım. Bakalım mı internetten? Allah Allah. Mesela şu nesi hiç çözemedim. Şu şarj cihazı büyük bir ihtimal.
Çalışıyor mu? Ne kadar?
He.
Şöyle bir şey.
Markası ne? Ama kanka onun için ne?
Hiç bilmiyorum nasıl bir şey. Dur bakayım resmini çekeyim, merak ettim.
Yollayacağım falan der misin? Onun ihtimali yok.
Bu ne kardeş?
Kupa.
Ne yazıyor? İngilizce mi yazıyor?
Neymiş? Ünlü Spor Birliği. Bu ne kadar abi? Şunu tak önce bir.
Evet, şu elektronik sigaraymış. Şöyle şarj aleti falan ama likiti nereden dolar, nereden biter, nasıl olur bilmiyorum. Şurada bir girişi var. Şöyle bir marka. Ama temiz duruyor.
Bu ne abi?
Elektronik sigaraymış.
Ne kadarmış abi?
50 diyor.
Bakayım abi.
Bir saniye.
Nasıl çıkmış lan bu? Elektrikli sigara var lan 50 liraya.
Sen şunu tut.
Kafaları yok.
Ucunu bulamaz mıyız ya?
Oğuzhan kupayı istiyor. Şöyle bir şey. 40 diyor, Oğuzhan 30 diyor. Anlaşamadılar. Üstü bakır.
Onlar için kırma kardeşim ya. Onlar için kırma, 30 lira yap ya işte. Ver para, bende para yok.
Nasıl ya?
Abi bunun ucu yok ya. Ucu olsaydı güzel olurdu da. Belki sana bir şey, belki burada bir yerde düşmüştür yani.
Şimdi siftahı kupayla açtık.
Şöyle bir
Şöyle bir kupa aldık.
üst komple bakır.
Üstü bakır. Şöyle içinin bir gösterelim mi? Yani şöyle bakayım. İçi bayağı böyle pas değildir inşallah. Biz bakır gibi gördük ama.
Son pas oldu.
<laughs> Bozdurmaya gitti herhalde. Bu neyin olabilir? Şöyle USB girişli. Herhalde bir kamyon tarzı
Aradığım tost makinesi.
arayıp da bulamadığına.
Arayıp da bulamadığım tost makinesi.
Şöyle telefonda kısa bir video çekeceğim. Çalışırsa şunu alak ya, bu bize lazım oluyor ya.
Buna kadar abi. Buna kadar da abi. Ne yaptın 30 ya?
Hadi uzayalım ya.
Şöyle bir silikon tabancası 20 lira diyor ama sıfır, tertemiz. Yani sıkıntısı da yok inşallah. Aynen çalışıyor. Yani bayağı bir güçlü. Evet arkadaşlar, Kadıköy'e geldiğinizde her tezgahta başka bir ürün bulabiliyorsunuz. Ne bileyim, oyuncak tarzı da olabiliyor. Telefon tarzı da bulabiliyorsunuz. Elektronik bulabiliyorsunuz. Bugün konsollara da bakacağız. Bir takipçimiz yazmıştı. Konsol ve oyun CD'lerine bakacağız. Bakalım karşımıza çıkacak mı? Aa bak, burada da güzel demlik var. Birazcık arızalı. Çiviyle tutturmuşlar. Bu neymiş? Bunun ne olduğunu bilen var mı? 4 tane burada var, bir tane de burada var. Her sırada 5'er tane var şöyle. Aa bu neymiş? Bak HDMI girişi var. 5 tane. Şurada bir 5 watt girişi var. Şöyle bir şey. 3D. Bakalım ne yazıyormuş.
Ne o?
HDMI diyor, bölücü diyor.
He.
3D desteğiymiş. Şöyle bir şey. Fiyatı. Uyuyakalmış, uyuyakalmış. Bak hele.
Aha bana şundan lazım.
Adam uyurken çektik ya la. Çalışır mı sence? Günaydın abi. Uyandırmayalım dedik ama uyandı. Çok sıcak be abi.
Sanki bana 200 lira ver. Sıcak da uyutuyor ya. Sıcak da uyutuyor ya.
Aynen.
Ama suyu bol.
Powerbank burada mı?
Burada.
Buyurun, bu çalışıyor yeğenim.
Çalışıyormuş.
Ne kadar abi?
150 lira, siz yabancı değil, size 120 lira. Hadi.
Çok dedim be abi. Şöyle teyp.
Pirana.
Standart almıştım.
100 liraymış bunlar.
Sana indirim de yapıyor.
Tamam abi, yok sağ ol. Evet arkadaşlar, bu arada alt kat bit pazarı, üst kat da yine halı. Bakın şurada halıları falan asmışlar. Oğuzhan'a çeyiz bakmaya gidiyoruz. Oğuzhan halısını buradan alacakmış. Evi düzmeye başladı yavaş yavaş. Yarın boya badana işleri falan derken halımı falan buradan alayım diyor eğer uygunsa.
Ne istediğimizi ölçüde bulursak tabii.
Ha bir de nasıl bir ölçü lazım sana?
Kanka 1.80'e.
Burada da halıcılar. Yani burası da bayağı bir büyük. Burada da yine kumaştı. Şöyle ürünler mevcut. Şimdi halı fiyatları alalım. Şuradakiler 100 liraymış. Sor bakalım. Elimiz terledi, baksana şuraya bak. Şöyle. Bunlara ne diyorlardı? Güneşlik mi? Onlardan var. Geçen 300 liraya mı ne aldık böyle bir şeyi? Biraz daha belki deseni farklıdır. Abla bunlar ne kadardı? Peki. Sahibi yokmuş.
Fiyat nasıl abi?
Evet, şöyle bir halı var. 400 lira dedi halıya. İnce bir halı değil mi?
Abi sen de tam üstüne atmışsın.
Ha, şöyle altı şey. Kaydırmaz herhalde. Şöyle bir halı. Oğuzhan şimdi resmini çekiyor. Hatun atacak. Hatun da onaylarsa tabii. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar. Pazara geldiniz. Bir an acıktınız. Bir üst kata çıkıyorsunuz. Burada gözlemeler var. Şöyle döner var.
Bura ne ya? Bura ne? Çeyrek döner. Bir de yarım döner.
Bak görüyorsun değil mi? Ye.
Ustamız da bu işi yapıyor ya.
Evet.
Evet arkadaşlar, geldiniz buraya, baktınız karnınız acıktı, çıkıyorsunuz bir üst kata. Burada döner, köfte, gözleme tarzı.
Evet. Bunlardan akıyor mu domates?
Tabi domates abi.
Soğan falan?
Hepsinden olsun abi. Bol kepçe dönerinizi yiyorsunuz. Afiyetle. Sonra pazara devam.
Soğan.
Ey maşallah. Olsun olsun abi. Özgür Bey, bizim kanaldan gelene yapıyor musun bir güzellik?
Ama
Hiç. Bizim kanaldan gelene yapıyor musun bir indirim, güzellik, bir şeyler?
Abi uzun zamandır kendimi görmüyorum sende.
He, şimdi göreceksin ama.
Uzman seni burada da görmüyorum yani bak.
Evet. Yukarılara fazla çıkmıyoruz.
Yani o yüzden
Bak bu sıcakta 50 derece sıcaklıkta yukarıdayız diye senin için.
bir borsaya bakmam lazım.
Bak abi.
Bir borsaya bakmam lazım.
abi dilenci değilim. Bir bardak ayranım var mı bu abi?
Açık mı?
Kapalı istiyorum abi. Açık ben sana sevmiyorum da.
Bir açık ayranı da mı var abi?
Ama ben açarım abi, zahmet etme, ben açayım.
Bak para vermeden ayran oluyor.
Sağ ol abi.
Ben cevap da veremiyoruz yani. Herif konuşturmadı Allah aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar, acıktığınız zaman buraya çıkıp burada dediğim gibi gözleme, döner ve köfte var.
Peyniri paket oldu.
Yani çeşit çeşit gözlemeler var. Buradan gelip yiyebilirsiniz. Fiyat listesi yok ama fiyatı da gelince öğrenirsiniz artık.
Evet, fiyatlar bende.
Görüşmek dileğiyle. Fiyatları bu arkadaşlardan öğreniyorsunuz. Çeşit boldan geldik derseniz o anki psikolojisine bağlı indirim de yapabilir.
Kesinlikle indirim yaparım. Desem yalan. O anki psikolojime bağlı, doğru diyor.
He, o anki ama yapar bence.
Bak şu anda psikolojisi çok yerinde olduğu için bana ayran hediye etti.
Yok merak etme, kalkınca.